Serbest gazeteci Miles Upshur, Murkoff Corporation'ın sahibi olduğu ve işlettiği bir psikiyatri hastanesi olan Mount Massive Asylum hakkında isimsiz bir kaynaktan bir ihbar alır. Sığınma evine girdiğinde sığınma evinin personelinin cesetlerinin koridorlara dağılmış olduğunu ve Variants olarak bilinen artık kaçmış mahkumların arazide dolaştığını görür. Üst yatakhanelerden geçerken son anlarında gazeteciye hala yapabiliyorken sığınma evinden çıkmasını söyleyen kazığa geçirilmiş bir taktik subayıyla karşılaşır. Yatakhanelerden çıkan Upshur, Chris Walker adında güçlü bir mahkum tarafından saldırıya uğrar ve onu bir pencereden aşağı atriuma fırlatır. Bilincini yeniden kazandığında kendisinin bir rahip olduğuna inanan bir mahkum olan Peder Martin ile karşılaşır. Martin, Upshur'un Tanrı tarafından tarikatına tanıklık etmesi için gönderildiğini ve akıl hastanesinde kalması gerektiğini söyler ve ardından Upshur tekrar bayıldığında oradan ayrılır. Uyanan Upshur, Walker ve diğer mahkumların saldırılarından kaçınırken binadan çıkmanın bir yolunu bulmaya çalışır. Ancak güvenlik kontrolünden ana kapıları açmaya çalışırken Martin tarafından pusuya düşürülür ve sakinleştirilir. Martin tekrar akıl hastanesinde kalması ve oradaki olaylara tanık olması gerektiğini söyler. Martin ona akıl hastanesinin güvenlik güçlerinin Walrider olarak bilinen gizemli, görünüşte doğaüstü bir varlık tarafından katledildiği görüntüleri gösterir ve ardından artık bilincini kaybetmiş olan Upshur'u akıl hastanesinin gözaltı hücrelerine götürür. Upshur, kendisini öldürmek ve yemek isteyen bir çift mahkumla, ikizlerle karşılaştıktan sonra kanalizasyonlardan yukarı doğru yol almak zorunda kalır. Ancak ikili, Martin'in gazeteciye zarar vermemelerini istemesi nedeniyle şimdilik saldırmaktan kaçınır. Upshur, düşman mahkumların saldırılarından kaçınarak kanalizasyonlardan geçerek sonunda akıl hastanesinin duşlarına ulaşır. Ancak duşlardan kaçmaya çalışırken Walker tarafından bir kez daha saldırıya uğrar ve havalandırmalardan kaçar. Binada daha da ilerleyen Upshur, kısa süre sonra birkaç mahkum tarafından bir köşeye sıkıştırılır. Ancak bir yemek asansöründen kaçar ve akıl hastanesinin psikopat mahkumlarından biri olan ve kendini bir doktor olarak tanıtan Richard Trager tarafından yakalanır. Trager diğer hastalardan vücut parçaları toplar. Trager Upshur'u hapseder, onu bir tekerlekli sandalyeye bağlar ve büyük bir makas kullanarak iki parmağını keser. Upshur kaçmayı başarır ve ardından Trager hareket eden asansöre girdiğinde bir mücadele başlar. Ancak Upshur onu dışarı iter ve Trager'ın asansörün kapıları arasında sıkışıp katlar arasında ezilmesine neden olur.
Martin ile tekrar karşılaşan Upshur, akıl hastanesi arazisine çıkar. Ancak Walrider tarafından içeri geri kovalanır. Upshur'un yalnızca çıplak gözle ve kamerasının gece görüşünü kullanarak görebildiği hayalet benzeri bir varlık olduğu ortaya çıkar. Martin'in onun için bıraktığı kan izini takip ederek binanın farklı katlarına erişmek için harap merdivenleri dolaşmak zorunda kalır. Upshur sonunda Martin'i akıl hastanesinin şapelinde bulur ve şimdi onarılmış olan ana asansörle aşağı inmeden önce ikincisinin bir haç üzerinde kendini yakarak ölümüne tanık olur. Ancak Martin Upshur'u kandırır ve asansör onu çıkışa götürmek yerine akıl hastanesinin altındaki yeraltı askeri tesisine götürür. Bir çıkış ararken Upshur Walrider tarafından kovalanır ve içinden koştuğu bir kapının diğer tarafında Walker'ı bulur ve Walker onu etkisiz hale getirir. Ancak Walker gazeteciyi öldüremeden önce Walrider mahkuma saldırır ve ayrılmadan önce onu vahşice öldürür. Upshur tesise girer ve Proje Walrider olarak bilinen tüm deneyden sorumlu bilim insanı olan Doktor Wernicke, aslında öldüğü düşünülüyordu, ile tanışır. Wernicke, Walrider'ın Billy Hope adlı bir mahkum üzerinde yürütülen nanoteknoloji deneylerinin sonucu olduğunu ve Walrider'ın Hope tarafından kontrol edildiğini açıklar. Wernicke, Upshur'a laboratuvarda Hope'u bulmasını ve yaşam destek sistemini kapatarak onu öldürmesini emreder, böylece Walrider ölür. Bu görevi tamamladıktan sonra Upshur, onu vahşice döven ve ele geçiren Walrider tarafından yakalanır. Çıkışa doğru topallayarak ilerlerken Upshur'a defalarca ateş eden birkaç silahlı muhafız eşliğindeki Wernicke ile karşılaşır. Upshur yere yığılırken ekran kararır ve Wernicke'nin sesi Upshur'un Walrider'ın yeni ev sahibi olduğunu anladığında duyulur. Daha sonra jenerik akmadan önce panik halindeki silah sesleri, çığlıklar ve hırpalama sesleri duyulur.